Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de dostluk savaşı yapacağız. Arkadaşlar, ben Zehir Temiz Soydan Zehir. Yanında ne demek kanka Arda Savaş var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, savaş yakınlarda kanalın adını değiştirecek. Şu anda arkadaşlar ben izleyiciyim. Savaşta Savaşlar adı. İkimizin klanı aynı. Dostluk mücadele hesap savaşları. Evet, ters çevirmedim.
Bu ilk bölüm arkadaşlar. Daha bir sürü bölüm yapacağız bunlarla ilgili dostluk savaşıyla. Arkadaşlar videoya gecikti. Pazartesi dedim. Önemli işlerim vardı.
Çekemedim.
Endoskopi falan oldum arkadaşlar. O yüzden çekemedik. Yoksa zamanda çekecektik.
Yoğunduk arkadaşlar.
Şu anda neredeyse aynıyız ama ben bir gün daha önde diyebilirim. Astır. Şu anda aynıyız.
Arkadaşlar, savaşın çarı 5 level, benimki ise 7 level. Benim de bir tane daha çarım var, o da 5 level. Yeni açtık arkadaşlar kanalımızı.
Arkadaşlar ben daha yeni oynuyordum. Yani daha yeni başlamıştım.
Ben de işte arkadaşlar bir 2 ayda ben 7 level yaptım.
Arkadaşlar ben bir hafta oldu başlayalı.
Ama arkadaşlar her gün oynuyorum sürekli. Oyun bize bağımlılık yaptı.
Ben fazla oynamıyorum yani.
Rüyamda bile arkadaşlar bu oyunu oynuyorum.
Arkadaşlar ses kötü olabilir. Ekran kaydıcımız biraz kötü ama idare edin arkadaşlar.
Hadi lan. Hadi lan. Aldım. <laughs>
Arkadaşlar bir daha yapalım mı?
Yaparız.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonunda like atıp abone olmayı unutmayın.
Ama bir daha yapacağız.
Emeklerimi boş çıkartmayın. Ben yolluyorum. Arkadaşlar 6. arenadaydım da rakipler iyice zorlu geldi. 8-9 level adamlar.
Arkadaşlar ben de 5'teydim galiba.
6'dan 5'e indim arkadaşlar ben.
Ben de 5'ten 4'e indim.
Aynen. Hadi başla.
Sen başla.
Başla.
Ben de bir olsun.
<coughs> Arkadaşlar biraz hastayım.
Arkadaşlar ben de hastayım ama biraz değil, bayağı bir hastayım.
Oh. 2-1 oldu. Oldu. 10 level aynı yaptım.
Abi hile falan yok.
Aynen arkadaşlar. Tabi arkadaşlar ben biraz daha geçtim. Golem falan çıkamadım kullanmadım.
Arkadaşlar neden 10 diyorsunuz da ayna kullandı arkadaş. O yüzden 10 oldu.
Aynen.
Yoksa hani en sonunda bir şey.
Arkadaşlar tekrar hatırlatalım. Bu videonun sonunda like atıp abone olmayı unutmayın. Emeklerimizi boş çıkartmayın. En az 50, en fazla 150 like bekliyoruz. Her 20 like'da bir videoda gelecek. Bunu unutmayın. Ve böylece devam edelim.
Sana yaklaşmıştım.
Aynen.
Arkadaşlar bu videodan önce birkaç kere ben aldım hatta. Bayağı bağırmıştım.
Bir kere.
Evet, zaten konuşma. Arkadaşlar
Bugünlük bizlerden bu kadar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bay bay.
görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın. Videoyu izlemeyi unutmayın.